Biz göğsünde bu logoyu taşıyanlar. 81 yıldır her sabah herkesten önce uyanıyor, herkesten önce yola çıkıyoruz. Mesaiye başladığımız ilk anda İzmirlileri düşünüyor, güvenli bir yolculuk için tüm önlemleri alıyoruz. İşe, okula, hastaneye, kentimizin dört bir yanına giden yüz binlerce yurttaşımız için görevimizin başındayız. Mobil uygulamamız sayesinde kullanıcılarımızla her bilgiyi anlık olarak paylaşıyor. İşimize duyduğumuz sevgiyle hareket ediyoruz. Yurttaşlarımıza yardımcı olmak, onların hayatlarını kolaylaştırmak için elimizden gelenin fazlasını yapıyor. Hızlı, konforlu ve kaliteli bir yolculuk deneyimi sunuyoruz. Eşitliği Sür projemizle toplu taşımada cinsiyet eşitliğine destek sağlıyor. Kadın erkek ayrımı gözetmeden sabahın ilk ışıklarından gece yarısına kadar İzmir için çalışıyoruz. Güvenle geleceğe.